Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda çocuğu başıboş bırakmamanın önemini arz etmek istiyorum. Bu konuda çocuğun günlük programının uygulanmasında titizlik gösterildiğini, eve giriş ve çıkışlarının bazı sınırlara tabi tutulduğunu, eğlencede veya verilen vazifelerde olsun belli bir kontrole tabi tutulduğunu gösteren bazı rivayetler vardır. Hazreti Enes'ten gelen şu rivayet eve dönüş zamanında gecikme vaki olduğu takdirde çocuğun hesaba çekildiğini göstermektedir. Der ki, biz çocuklar yolda oynarken Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yanımıza geldi. Selam verdikten sonra beni bir işine yolladı. Kendisi de bir duvarın gölgesine oturup dönünceye kadar beni beklemeye koyuldu. Bu sebeple o gün eve geciktim ve her zaman dönmekte olduğum belli vakitten daha sonra döndüm. Eve varınca annem Ümmü Süleym niye geç kaldın diye sordu. Resulullah bir işe yollamıştı dedim. Tekrar o işte ne idi dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam çocuklardan istenilen hizmetlerin zamanında ve tam olarak yapılması için gayret gösterirdi. Hazreti Enes, Efendimizin kendisini bir işe yolladığını fakat gitmeyeceğim diyerek evden ayrıldığını, giderken yolda oynamakta olan çocuklara rastlayıp onlara takılıp kaldığını anlatır. Devamla aniden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem arkamdan gelip ensemden tutmuştu. Dönüp ona baktım, gülüyordu. Ey Enes'cik, sana emrettiğim yere git dedi. Pekala gidiyorum ya Resulallah dedim. Yine Numan İbni Beşir'in anlattığına göre Efendimiz'e Taif üzümünden bir miktar hediye gelmişti. Beni çağırarak şu salkımı al annene götür dedi. Aldım fakat yolda giderken yedim bitirdim. Birkaç gün sonra beni görünce sordu. Salkımı ne yaptın? Annene ulaştırdın mı? Hayır dedim. Bunun üzerine beni vefasız diye isimlendirdi. Burada anlatılanlardan çocukların daima büyüklerin kontrolü altında tutulup yalnız başlarına bırakılmadıkları anlaşılmaktadır. Çocuklarımıza gerekli ihtimamı göstererek onlara yol göstermeyi, onlara yetişmesi için gayret etmeyi, Kur'an'ın ve sünnetin bize bildirdiği şekilde çocuklarımızı yetiştirebilmeyi bütün dinleyicilerimize, dostlarımıza, sevdiklerimize Yüce Rabbim nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın değerli dostlarım.